Selam arkadaşlar.
Bugün vlog çekiyoruz.
Vlog videolarımı. Bacağım hala gözüküyor. Ay, neyse. İlk bugün çanta vlogu.
Yeah.
Evet, saçma sapan.
Ne?
Evet, ilk başta benim Hello Kitty'li bir tane defterim var. Böyle sayfalarını göstereyim.
Oo, benim gizli bölgem var.
Biliyorum, benim de var.
Hı hı.
Bu şekilde sayfaları düz bu şekilde. Okulun ilk günü bunları kullanacağız. Yarından sonra yarın Melek tamam, hayır.
O öyle bir şey konuşuyor.
Melek ne bağırıyorsun ya?
Tamam hadi.
Salak salak. Evet. İlk gösterelim. Bir, iki, üç.
Sen göster kendininkini. Arkadaşlar bu ablamınki.
Şu an fotoğraf alabilirsiniz. Havalı bir fotoğraf olsun.
Sen al. Benim de çok tatlı bir hayvancıklı.
Hayvancıklı.
Fotoğraf. Evet, fotoğraf alabilirsin.
Evet.
Sağ ol.
Şimdi kalem kutumuzda gizemliler var.
Neler var çok merak ediyorum.
Hmm.
Arkadaşlar siz de merak ediyor musunuz?
Kalem kutumu merak edenler.
Arkadaşlar bu arada benim kalem kutum üçlü.
Ya neden gösteriyor? Ya sürpriz yapacaktı. Hiçbir sürpriz anlamıyorsun ki sen salak gibi. Beynin yok senin. Biraz şöyle bir şey yap. Beynimizi kullanalım hanımlar. Tıpkı meleğe uyuyor bir şarkı. Bu kadar mı uyar sana bu? E, marka göstermek yok. <laughs> Ay normalde gösteriyorum ama özür dilerim. I am sorry.
Önce ben. Ben.
Telefonu yaklaştır.
Bu ne lan?
Dur, durdurup yaklaştır. Durdurup yaklaştır. Ne anlıyorsun?
Görmüyorum.
Durdurup kızım. Dur, durdurup. Evet.
Oha, yemin et sadece bunlardan olduğunu.
Melek'cim tamam, susar mısın? Kalem kutumu açıyorum. Laboy. <laughs> Şimdi her şeyi size tanıtmak istiyorum. Her, her şey çıkıyor. Yani zahmet olacak benim için de ama yani. Of, daha çok var. Çıkmıyor arkadaşlar. <laughs> Evet, tabii ki öğrenci olduğum için.
Öğrenci oldum.
Ya göstermek istemiyorum her markasını. Normalde gösteriyorum. I am sorry.
Gitti canım.
Tam Melek mal mısın?
Düşman başına. Ne?
Sen de öbür taraftan göster gel.
Sen dolan gel. Ben şöyle kapatayım.
Ya görürler.
Görmezler.
Tamam geliyorlar.
Hızlı be.
<laughs> Tamam. Hadi geliyorum, kapat.
Hayır durduramam bana ne.
Dur.
Hele biraz eğilerek. Tamam. <laughs>
Ah!
Atar. Çantanı al demedim.
Ne?
Kalem kutunu al dedim. Ver bana.
Ama kalem kutumda hiçbir şey yok ki.
Uzaktan eğit.
Boş. Kalem tıraş silgi var.
Ay yazık.
Fakirim ben.
Her neyse. İlk başta kalem tıraşlarımızı gösteriyoruz.
Tamam göster.
Gösterelim.
Ama senin Barbie'li vardı.
Bebek miyim ya ben? Ablayım. Senin ablan.
Hadi kalem tıraş.
Ablamın kardeşi. <laughs> Çok espri.
Ben çok Anna ile Elsa'yı sevmiyorum ama. Neden biliyor musun?
Yo. Aşığısın Melek.
Aşık mıyım?
Evet annem o yüzden al çünkü sana.
What?
Hadi bir, iki, üç. <laughs> Benim şey simlerini görebiliyor musunuz siz?
Ya çok kötü ya benim.
Simleri bence gayet iyi. Gayet iyi bir kalem tıraş.
Çok kötü bir kalem tıraş.
Hayranlı kalem tıraş. Neyse silgilerimizi gösteriyoruz. <laughs> bir, iki, üç.
Pembe!
Morcuk. Bu şekilde.
Arkadaşlar bu arada bunlar silgi. Silgi değil zannetmeyin.
Bakar mısınız? Şey var artı. Benimki artı. Melek'inki bölme. Hadi. Sıradaki.
Geliyor musun?
Kalemlerimiz bir, iki, üç. Bu böyle bir üçlü kalemim.
Ben sağda. Benimki silgili.
Şimdi basmak.
Şimdi ikinci.
Anladık. Şimdi ben fosforlu kalemlerimi göstereyim. Melek biraz fazla fakir.
Ben fakirim. Yeter misin?
Fosfor işler.
Arkadaşlar bu kadardı. Bay bay. Benim işim bitti. Bay bay, görüşürüz.
Tamam sıra ben. Normalde çok parlıyor değil mi Melek?
Bu kadar. Evet de benim bu kadar.
Bakar mısın? Bir kamerada bak, bir de burada bak. Bence gayet parlıyor. El, özellikle sarı ama kamerada parlamıyor.
Yo.
Bence öyle.
Sarı parlıyor sadece. Sadece sarı.
Çok yok be.
Benimki parlamıyor mu?
Şöyle yapayım o zaman.
Gerçekten benimki de parlamıyor mu?
Aa, çok parlıyor. Senin kamerada daha net parlıyor. Şimdi hepsinin uçlarını göstereyim sizlere.
Bitti. Ben fakirim, bay bay.
Uçları gayet güzel ve stabil.
Arkadaşlar ben...
Melek bir sus ya, sözümü kesme.
Ay ben önüne
Melek sus.
Ama hı.
Burada Stabilo'nun Stabilo'nun aynı uçları var. Stabilo kalemlerinin.
Çok seviyorum.
Stabilo ben de almayı düşünüyorum. Ortaokullar içinmiş sadece Stabilo.
Bit Maleka X
Öyle düşündüm. Zaten Stabilo böyle boyuyor. Yemin ederim ki böyle oluyor Stabilo'da.
ama arkadaşlar olur.
Aynısı gibi. Stabilo yazıyor mu yazmıyor ama. Nota fosforlu kalem.
Versene kalem kutumu.
Melek'cim bir daha lafımı kesersen seni at atacağım. Bu da yeşilimsi bir kalemim. Bu da yine e, Stabilo kalemlerinin uç başlığı.
Görüp şey.
Bu pembe kalem mi? Bu da Stabilo'nun aynı şey. Melek müşterilerimiz, ay müşteri diyorum. İzleyenler rahatsız oluyor.
<laughs>
Öyle yapma ya, bir vlog çek. Vlog değil lan. Ha. Böyle. Ben gayet güzel.
Anne.
Pembenin ucu çok parlıyor. Bu da Stabilo.
En çok sarıyı biliyorum, seviyorum.
Sarıyı var ya görünce aşık olun. Görüyor musunuz ya?
Göremiyorsunuz çek çünkü parlak çek.
Çok güzel. O da Stabilo gibi aynı. Her şey Stabilo diyorum. Burada bir ucum var. Gerçekten içinde yüz yirmi adet tane çıkıyor. Hatta burada yazıyor.
Çüş.
Siz de tersine geliyorsunuz herhalde.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Biz şeyiz.
Ne? Ya uç.
Onun adı ne? Uçuyor.
Aslında gerçekten uç yemiştim.
Evet.
Daha yemedim o günden sonra.
Bundan yemek istiyorum çok. Gerçekten güzel. Bakın.
Burada e, uç ucum gerçekten bunu çok beğenmiştim. Bir sürü bir renk bitince o renk başlıyor. İsterseniz ye- yediğimizi görün.
Evet, diğerimizi görün.
Aslında yani ben şu şekilde okulda e, uç yemeyen insan yoktur diye düşünüyorum. Çünkü bizim okulda bir herkes uç yiyor <laughs> yemin ederim yani. Yanımda oturan Göktuğ arkadaş o bile yiyor yani benimle.
Ben mi? Ben göktürmüyorum.
<laughs> Otur, oturan Fatma Su bile yiyor yani. O da arkadaşım, keşke isim verme.
Benim ismim Ahmet.
Allah beni kahretmesin. <laughs> Şimdi yiyor.
Bakar mısın?
Ay gerçek bu arada yani. Ay, kaldırır mı bu videoyu YouTube?
Ye. De bak kendin yapacaksın oğlum.
Hadi.
Yapma.
<laughs> Ya, yiyorum. <laughs> Öyle bir yavaş gelme.
<laughs>
Yedin mi?
Aa.
<laughs>
Aha. Çok, ama hiçbir harbiden tadı yok.
Bakayım diline. Dili boyatmıyordu aslında yani.
Dişi böyle açıyor.
Ediyor mudur hocam?
Asmeret'in videosunda dedim lan.
Hop ben bitirdim ya arkadaşlar, bakar mısınız şu küçüklüğe?
Yiyemiyorum ben.
Değil mi?
Hmm, yeter. Vermem ona elleri.
Bitti beni.
Bitti.
Bak.
Aa! Gayet tadı kurşuna benziyor yani boş. Çok mu renk? <laughs> Çok göründü mü? Hı? Yok ya. Bakmayın ya.
Gösteriyorum.
Ya ben silgi bile yiyorum. Şaka be. Ha, bunu da yak.
Ben kalem yiyorum. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Gösterebilir miyim? Ama şey şeyden yemiyorum. Keçelilerden.
Evet arkadaşlar, kalemimi yiyorum.
Ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim.
Ne var yiyemezse durum.
Ben de.
Tamam bak buradan veriyorum. Hayır oradan yiyemez. O benim.
Neden?
Artık yüzünü göstermemeyi ve susmayı tercih ederim.
<laughs> Ver. Allah Allah. Ya ne yapıyorsun bana?
Mesela.
Nerede? Nerede?
Nerede? Göründüm değil mi? Ben görünüyor muyum ya? Görünüyor muyum?
Ben görmüyorum.
Hı, vay canına.
Arkadaşlar siz diyor musunuz?
Ya yapma şu hareketi. <laughs> Sonra anne ablam bana vurdu.
Ne?
Sonra anne ablam bana vurdu, Nisa ablam. Burada Meleğin adı Mira Melek. Benim Nisa Ada.
Çok.
Soyadımız söylemesek daha iyi olur. An anlarsın her şeyi. Mira Melek Çakıt. Ç A K I T. Çakıt. Nisa da Çakıt. Biraz komik. Çakıt. Çaklıt. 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 Soy ismimi buldum lan. Çaklıt.
Ama soy ismini gel. <coughs> <coughs> Galiba <coughs> diyorum.
<laughs> Galiba öyle.
Evet.
Neyse ya ben kalem kutumu temizleyeyim. Ay temizleyeyim. Ben kalem kutumu toplayacağım ya. Ağlayacağım ha. Son bir uç daha vereyim. Melek yapma ya pislik.
Bir tane ver at.
Yoksa depresyona mı girersin?
Depresyondayım.
Unutuldum, aldatıldım.
Versene Allah Allah. Nerede?
Sevgilimden ayrıldım.
Çok yalnızım.
Aa.
Dur ayağımla göstereyim.
Çok mu yalnızım ben Melek?
Evet.
Arkamda bağlar, götümde hıyar. Ya ben çok saçma şeyler söylüyorum. Neden? Ya biri beni tutsun artık. Tut. Şey, sen dersin ki tutmayın, yolu verin. Dene götür. Hala saçma şeyler söylüyorum. Ben bokum arkadaşlar. Ya hala saçma. Topladın mı kalem kutunu? Aa, senin hiçbir şeyin yok, yoktu ki. Ayağımı görmek isteyemezsiniz. O benim ayağım değil.
Versin ayağım.
Hı-hı. Yapmasana. Hı-hı. Benimki burada.
Sağ taraf hangisi sağ?
Bilmiyorum. Çok güzel.
Ha? Sağ taraf hangisi?
Bilmem.
Söyle.
Aa. Ucum gitti.
Sen orada yatıyorsun. Lütfen arkadaşlarımıza yapma.
Neyse bay bay diyelim. Yeni bir videonun sonuna geldik. Bye bye. Bye.